Şimdi arkadaşlar motorumuzun yerini hazırladım. Bakın şuralarda iki tane gürgenden tahta kestim. Ortalarını da deldim. Bir de bunun karşısına gergi demiri yaptım. Bakın şu motorların şu kısımları şuraya geçecek. Dur bakalım tek elden takabilecek miyiz? Şu vaziyette. Evet, bakın tek elde bile rahatlıkla takılabiliyor. Ondan sonra şuraya şöyle ayağımızı da kaldıralım. Bu vaziyette evet, motorumuzu şu şekilde bağlayabiliyoruz. Zımpara tozlarının toplanacağı şu kabini yaptım. Bu istediğin zaman şuradan böyle sökülebiliyor temizlemek için. Veyahut da sökülmediği zamanlarda şuraya bir elektrik süpürgesinin hortumuna bir yer yaptım. Buradan şimdi zımpara yaptığım zaman dökülecek tozlar elektrik süpürgesinde toplanması lazım. Bunun için deneme çalışmalarını yapıyoruz arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Elektrik süpürgemizi açalım.
Şimdi zımpara makinamızın bu tahta giriş ve çıkışları için şu tabloları yapmaya sıra geldi. Şu şekilde tahtamız gelecek. Bunun üzerinden zımparalanıp bu tarafa geçecek. Tabii bunun mesafesi çok önemli. Fazla yüksek olmaması lazım. Fazla da alçak olmaması lazım. Bunu bu şekilde yapmak için ben şöyle bir şey düşündüm. Şöyle 4 tane saç kestim buralara. Buralar şu vaziyette. 4 4'ü de yukarıya aşağı. Yani istediğim zaman şuradan şöyle vidalarını gevşetip bakın şu vaziyette yukarıya kalkıyor. Şöyle iniyor. Hassas ayarını buradan yapıp sıkacağız. Zaten bu her zaman ayarından oynanacak bir şey değil. Ancak zımpara çok aşındığı zaman veya yeni zımpara takarken veya herhangi bir sebepten dolayı bunu imal ederken bile bu makineyi bu kadar hassas sonuçta imal edemezsin. Yani kesinlikle yapım aşamasında bile bir ayar çekilmesi gerekir. Onun için şöyle bir şey düşündüm. Bunun üzerine de şu eski çamaşır makinamızın, zaten bu çamaşır makinesinin geri dönüşümü oldu. Bütün parçalarından. Bu da çamaşır makinesinin arka kapağıydı. Bunu da güzelce temizledim, kestim. Bunu uyum adapte ettim. Şu vaziyette Şuralardan 4-5 yerinden vidalayıp avşa açıp hani tahta çarpmasın diye. Ondan sonra bunun hassas ayarı yapılacak. Bir parça da burada var. Bu da aynı şekilde bunun altına çerçeve yapılıp bu şekilde buraya adapte edilecek. Ondan sonra buralar bittikten sonra şunlara bir el ayak tahta parçası falan girmesin diye bir muhafaza yapmayı düşünüyorum. Hemen hemen makinemiz şu anda bile acil olarak lazım ise kullanabilecek vaziyete geldi.